Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hakan'la birlikte ev kapışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde arkadaşlar Hakan'la birlikte T N T'li ev bir de şans bloklu ev kapıştırmıştık. Bu hafta ise sizlerin yorumlarınızda şey vardı. Crafting table ve e, fırını yapın demiştiniz.
Fırın vardı.
Ocağı arkadaşlar kapıştırın, onlarla birlikte ev yapın demiştiniz. Biz de e, yorumlarınıza bakarak bunu yapmaya karar verdik değil mi Hakan?
Aynen Burak Hacım. Kazananımız kim oldu bu arada önceki videoda?
Eee altmışa kırk gibi bir oran vardı. Ben kazandım ama bence Hakan'ın bir arkadaş yazmıştı bir tane yorum ama e, güzeldi o işte. Hakan'ın evinin dışı güzel, Burak abinin evinin içi güzel. Aslında bence de öyleydi. Yani bence de Hakan kazanmalıydı. Lütfen ama lütfen adil olun arkadaşlar.
Burak Hacım biliyorsun önemli olan i- iç güzellik yani.
Hak
Only you.
Şapşik. Ee, gel şeye bas, hemen bas.
<chuckles> Ben mi basıyorum?
Kime ne çıkacak? Dur bir saniye, bir saniye gençler. Ee, gördüğünüz üzere aslında dur altmış dört tane şey var.
Bak şimdi.
Sen buradan bir tane arakladın mı Hakan? Doğruyu söyle.
Vallahi yapmadım. Vallahi yapmadım.
Tamam, bunu aldım. Hadi söyle, hadi hemen çek. bir, iki, üç, bas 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 bas.
Basıyorum.
Ne fırın?
Fırın geldi bana.
Bana da crafting table. Ee, o zaman burayı sen mi alıyorsun? Tamam al. Ee, o zaman arkadaşlar ee, siz de şu anda videoyu lütfen ama lütfen kaç bin like bekliyoruz Hakan? Hakan bu arada süremiz başladı. Tam on beş dakika Hakan.
Burak Hacım.
on beş dakikanın üstüne çıkamıyoruz.
Ha, harbi mi? Hı.
Diyorum sana.
Tamam. Önceki videoda biraz yaptıydık öyle şeyler ama.
Hayır, bu sefer çıkmak yok Hakan. Hızlı bir şekilde yapıyorsun.
Tamam tamam.
Yok ben yapamadım. Bu sefer evin dışı da önemli arkadaşlar.
Tamam. Hı.
Ee, ve ev dışı, yani kendi bloğun dışı bir şey kullanmaya fazla kullanma Hakan'cığım.
Abi şey sınırın dışına çıkabilir miyiz ya?
Hayır. Sınırın içindesin.
Harbi mi?
Öyle bir dünya yok Hakan'cığım.
Diyorsun.
Niye?
Tamam.
Ne istiyordun? Söyle bakayım.
Güzel yani değişik bir şey yaparım diye düşündüm ama.
Söyle, söyle.
Ya nasıl yani?
Söyle ben yapayım. <laughs>
Hay diyorsun. Çakal seni. Ben hallederim Burak ağacım, sıkıntı yok. Tamam. Şunları hemen hallettik mi?
Ee, gençler bu sefer farklı bir şey yapmayı deneyeceğim ama inşallah olur.
Burak ağacım. Ben de aynı öyle.
Hmm.
Um, aynen şu an
Yok, vazgeçtim, yapmıyorum arkadaşlar. Yine tamam, genelde biraz evlerim birbirine benziyordu. Bu sefer bir seride yaptığımız bir ev vardı. Onu yapacağım. Ama o seride Hakan yoktu.
hangi seri Burak ağacım?
Niye söyleyeyim Hakan'cığım? İzle, belki izlemişsindir.
Vay.
Hakan ne kadar like bekliyorsun? Şu anda hala like atmayanlar var.
Burak ağacım elli, elli dört bin like bekliyorum.
Evet, Sakarya'ya yine buradan selam gönderiyoruz.
Sakarya'ya buradan selamlar.
Şöyle mi yapsam acaba?
Aynen öyle Burak ağacım, hemen şöyle.
Aa, bence çok mantıklı. Hiç değilse bu modu kullanarak yaparız. Ama bu da çok mu zorlama olur? Hadi neyse, bu sefer bir farklı ev yapacağız demiştik arkadaşlar. Ee, evet, evim bitti. Ne kadar güzel oldu değil mi arkadaşlar? Direkt bu kadar küçük ve kısa bir ev yaptım Hakan. Hakan hemen ben bitirdim kardeşim.
Bitirdin mi?
Vallahi bitti Hakan. Yani, yani ben zaten değilim Hakan.
Ciddi olamazsın abi sen. Yalnız ben yine on beş dakika dedim, sen bir şey dedin ne ya? Of, büyük bir şeye başladım biraz.
Hakan. Hakan on küçült. Hakan yolun başındayken küçült.
Sana o kadar diyorum.
Ya dur tamam abi, heyecanlandırma beni.
Çünkü evin dışını da bak oylamaya sunacağız.
Dışını mı?
Ya Hakan artık alışman gerekiyor. Kaç bölümdür yapıyoruz yani.
Tamam. Tamam tamam halledeceğiz, sıkıntı yok.
Buraya yapmayalım.
Burak ağacım bir şey soracağım. Bu evleri daha sonra ihaleye çıkaralım da satalım ya.
Tabii Hakan.
Böyle boş boş yapmak olmaz.
Kaç Minecraft Diamond'ına satacaksın? Veya demire mi altına mı?
Ha.
Bunlara e,
Vallahi, vallahi bilemiyorum yani. Ne kadar isterlerse. Ha? Yani
K'cılar grubunda geçen birisi yazmıştı abi şu modda şöyle bir hata yapıyorsun falan filan gibisinden. E, aa dur. Aynen. Bir şey
bir saniye. Oh.
e, sonracıma bir saniye. Ah, e, Hakan başka ne var ne yok. Ben şu an bir şeyler sallamaya çalışıyorum.
Burak ağacım.
O evi hatırlayamadım ama e, şu an ona benzer bir şey yapmaya çalışıyorum. Gençler zamanla yarışıyoruz.
Ya ben biraz değişik bir yapı yapmak istedim ama.
Yine klişe mi orada?
Bak he heyecanlandırdın beni. Yemin ediyorum heyecanlandırdım Burak'a. Yoksa cillop gibi bir dakika.
Böyle çok bir şey oldu ya.
Heh. Bu şöyle olsa şuradan bir
Aa, burayı ne yapabilirim ki? Bir şey yapamam ki.
çit indirebilirim Burak ağacım şuradan.
Şöyle yaparım. Sonra ortaya da bunu koyarım. Ya Hakan bak ben e, modu kullanarak yapıyorum. Her şey neredeyse.
Abi ben tabii yani modu kullanmayarak yapıyorum ben de de. Yani tabii. Ben direkt fırın koyuyorum mesela Burak ağacım.
Yok böyle kötü gözüküyor. Onu yapabilirsin aslında biliyor musun? Direkt fırın.
Onu evet hiç bir şey çıkılmaz aslında.
Ha, yani yapabilirsin. O zorunlu değil ki.
<laughs> Nasıl yani?
Yapmak istiyorsan yap yani. Direkt fırın koyarak.
Yo abi öyle şey mi olur ya? Yok. Ben direkt modu kullanmak istiyorum. Hemen şöyle.
Şimdi ben şey düşünüyorum nasıl bir şey yapabilirim? Ha şöyle olur. Tamam tamam tamam.
Bak yine e, Mimar Volvorot e, güzel bir başyapıt çıkarıyor gibi gözüküyor.
Dur.
Şöyle. Heh.
Tamam. Evin girişi
Ya aslında ben var ya demirci yapabilirdim bak. Efsane olurdu. Değil mi?
aynen aynen.
Keşke en başta akıl etseydim. Şimdi aklıma geldi. Yalnız önceki videoya çok güzel bir ilgi vardı değil mi Burak ağacım?
Kesinlikle vardı Hakan'cığım da ben şu an e, bir yerde bir şey yaptım. Ya üf, vay on beş dakika yetmeyecek ha.
Ne yaptın? Ya işte.
Ama yapabileceğimiz bir şey yok.
Ye- diyorsun. Görürüm ben seni şimdi on beş dakika sonra. <laughs>
Aa, yok bu sefer yok. Bu sefer gerçekten yok.
Belli olmaz. Bir dakika hemen şunları şöyle hani yerleştiriyorum. Hı.
Ee, buradan kaç gittik? Şöyle şurayı kapatsak. Şöyle bir şey yapsak gençler yok. Böyle.
Bak şurayı açık bıraktım mı tam gençler böyle cam mekanlık bir yer yaparız. Güzel. Ben şurayı da şöyle açtık mı tamamdır. Şimdi şunları şimdi şu kadar yeter buraya. Yok, şu kadar. Tamam.
Mimarımız Selim Bey. <laughs> Aklıma gel.
<laughs>
Ya üniversite sınavına hazırlandığım zaman öğle paydoslarında dersen eve geliyordum yemek yemeye.
Ya A- a- aynen bak ben okuldan çıkıyordum. Ee, bir yemek yiyordum, hemen dershaneye gidiyordum. O, o vardı hani saat on iki buçuk civarları mıydı?
İyi.
Bir buçuk civarları mı?
Aynen aynen. Tam öğle paydosuna denk geliyordu. Sizden de olan izleyen vardı.
Yeminle. Aynen aynen.
Mimarımız Sinan Bey.
Ben de o zamanlar dershaneye gidiyordum işte. O hani bana da öyle denk geliyordu. Öyle. Heh.
Hey gidi ya.
Vallahi Burak ama ne güzel yapıyorlardı be. Şöyle.
Onların sen iki üç tane şeyi olduğunu biliyorsun değil mi?
Neyi?
Ekibi. Yani hani bir evi yapıyorlar ya. Onlar mesela bir evi yapmaya gidiyorlar.
He?
Atıyorum bugün pazartesi bir evi yapıyor.
Oha.
Sonra salı da bir eve gidiyorlar, sıfırdan başlıyorlar. Ama orada başka bir usta ekibi oluyor.
He, mantıklı.
Yoksa nasıl yetiştirsin? Haftada beş program geliyordu adamlardan.
Do- doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Ama onlar bayağı geriden gidiyor galiba.
Ülke. E, Hakan geriden gitmesi gerekiyor ki şey yapsın. Bir gün hiç unutmuyorum. E, finale Mimar Sinan Bey gitmemişti.
<chuckles> Nasıl? Ha, ciddi mi? Ha.
Ha, şey usta yapmıştı finale.
Bir ustanın evini yapmışlardı, onu hatırlıyorum. Ben.
Ha, ben onu hiç izlemedim. Evet, şu anki muhabbetimiz e, şeye döndü.
Şöyle. Aynen. Cidden bayağı. <chuckles>
Tamam, iyice şimdi Esra Erol'a bağlarız. Ben galiba bu seride iki katlı ev yapamam.
Tamam.
Yani bu süre zarfı boyunca yapamam.
Burak Aydın bize çılgın hızlı Valorant derler. Yani bizi yani bu ay, bizim soyadımız Atak Burak Aydın tabii.
Hakan göreceğiz. Bu sefer iddialıyım.
Benim dedem e, koşucuymuş. Ona o yüzden öyle Atak demişler. Öyle kalmış o.
Çok atak bir insan mıydı rahmetli?
Aynen. Ö- Öyleymiş. Yani <chuckles>
Rahmetli dedim de adam. Rahmetli mi Hakan? Teyit etsene.
R- abi kaç şey önce.
Ha kaç ka- e, sizin atak sülalesinin şeyi mi?
Kırk- Yani benim artık dedemin dedesi mi? Bilmiyorum artık nasıl bir mevzusa.
Ha, dedem diyorsun Hakan, ben ne yapayım?
<chuckles> Yani işte yine dedem oluyor abi.
<laughs>
Ne diyeyim yani büyük büyük dedem desem aynen olabilirdi ama işte yani ne bileyim.
Ah,
Hoppala derken benim evin dışı bitti Burak Ay.
yalnız crafting table'dan ev yapmak gerçekten güzel fikir. Bunu bir gün yapabiliriz bir seride.
Ha, ha.
E, güzel gözüküyor. Fırın güzel gözüküyor mu?
Fır bir dakika abi, ben şu şeyleri halledeyim dur. Abi ben direkt ke- cam koyayım mı?
Koymak istiyorsan koy Hakan. Bana niye soruyorsun ki?
Hmm. Takdir şeyin diyorsun.
Seni.
Bir dakika yok yok.
Şimdi gençler burada bir e, hata var.
Seyircinin.
Ne hatası? Şurası eşit olmadığı için burada beni zorlayacak ev. Da şöyle yapacağız. Neyse orayı çok görmeyeceğiz.
Şöyle koysak. Tamam.
Tamam ya.
Şurayı da hallettik mi? Bir merdiven çakalım yukarı.
Şimdi burayı benim güzel bir şekilde düzeltmem gerek.
Şöyle. Tamamdır. Ha Burak fena oldu ha.
Sizin birleşmemeniz gerek ya.
Seni seni yeneceğime eminim bu bu sefer bak.
Ya bunlar birleşmeyin, birleşmeyin abi siz.
Ne ya bu?
Ha, bloklar.
Ha. Şunları şuraya koyalım.
Tamam, şu an düzeldi.
Kapı. Hemen kapı alalım şuradan.
Şurada küçük bir sorun oldu ama.
Huh. Bir dakika. Şimdi.
Tamam ya.
Kapıyı görmüyorum. Kör oldum sanırım Burak. Heh, buldum.
Hakan, bu sefer yendim.
Evet. Abi bu sefer cidden ben yandım.
Gerçekten mi?
Ciddiyim bak ya.
Ne kadar ciddisin?
Harbi diyorum çok güzel oldu ev ya.
Sat <laughs> satabilir misin?
Satarım tabii. Yani güzel bir şey çıkarsa artık araziyi de alabilirsin direkt yani. Müteahhit yıkıp yenisini yapabilirsin. Şöyle o burası şey yapmış. Güzel.
Ya evi direkt yıktırmaya şey yapıyorsun yani.
Tabii yani sen bilirsin, sana kalmış yani nasıl kullanacağına bağlı Burak Hacı.
Şunu niye ben kullandım ki? Ben onu algılamadım. Hakan.
Abi hazırım deme. Bir dakika.
Ben hazır değilim ki.
Ha, tamam sıkıntı yok abi o zaman. Şöyle heh.
Öyle.
Şunları da şöyle. Yalnız abi harbi diyorum şu an bildiğin mimarlık ünvanı ver-, verebilirsin yani bana, ben sana söyleyeyim.
O kadar iddialısın.
Evet bayağı şu an iddialı gibiyim. Şunları şöyle, şunları şöyle. Hoppala tamamdır. Şuraya bir koltuk koyalım.
Hmm. Dur be.
Şunu şöyle ha. Bir dakika, çitler burada. Pressure plate burada.
Bunu buraya koymuyor muyduk ya? Bu muydu yoksa? Bir saniye. Ah tamam.
Şunu şöyle koyduk mu? Oo efsane. Çekiçle bakalım ne gibi bir güzellik. Oo ters çevriliyormuş lan.
Hadi be, koydurtmuyor, izin vermiyor.
Şunu tekrar o zaman düzelteceğim. Heh. Şunlara. Güzel. Aşağı ne koyabilirim? Şöyle bir yatak koysam. Hı, tamamdır. Beyaz kalsın ya. Tamam. Daha sonra
Şu çatıyı ben bir yerde yapamadım ya. Bir saniye. Şu an dışarı bir baktım da yani şurası daha iyi olabilirdi.
şurayı şöyle hallettik mi?
Veya şunu kıracağım. Güzel gözükmüyor bu.
Burak ağacım evin nasıl oldu? Güzel mi oldu? Nasıl gidiyor?
Yani mükemmel mi dersen hayır. Ama süper mi dersen evet.
Ha. Vay.
Şaka yapıyorum.
Diyorsun. Belli olmaz abi senin ayarın. Hadi şöyle tekrar bir yapayım da. Heh. Chisel alalım. Chisel'la bir.
Tamam.
Dur bakalım.
Şöyle bir yol yapsak.
Yani tam ben emin olamıyorum Hakan ya.
Abi baya, ben benimki güzel oldu gibime geliyor da. Emin ben de çok şöyle bir hani bilemiyorum yani.
Sen de mi emin olamıyorsun?
Yani hiç belli olmaz.
Niye?
Şimdi sen beğenmiyor, beğenmiyorsun ama
Oğlum ben beğenmiyorum diyeyim. Gençler adil olun. En çok beğendiğinize oy verin.
aynen.
Yani illaki ben Buğra'yı, ben Hakan'ı seviyorum olayına gitmeyin.
O mevzuya girmeyin.
Hakan time set çeker misin?
Adalet olsun. Hemen çektim abi. Şöyle bir pressure plate. Güzel. Tamamdır.
Bitirdin mi?
Bitti mi bilmiyorum ama bir dakika abi. Hemen şey koyalım şuraya bir. Nerede lan bu? Heh, tamamdır.
Ee,
Bir dakika abi. Heh. Tuzak kapısı.
vay ne yapıyorsun Hakan?
Buraka.
Söyle bakayım Hakan'cığım ne yapıyorsun?
Ee, güzel bir şeyler oluyor şu an ama.
Hakan son iki dakika veriyorum, ondan sonra bitiriyoruz.
Tamamdır. Sıkıntı yok. İmkansız zaman alır.
Yine on beş dakikayı açtık ama e, olsun.
Sınır yok. Sorun değil ya. Evler güzel olsun da Burak ağacım yani.
Hayır oğlum, amaç işte burada zamana karşı yarışmak da biz pek o zamanı kullanamadığımız.
Ya olmuyor işte aynen. Zamana işte o zaman öyle bir şey olsa zaten evler çok kötü olur.
Vay Hakan, kapı sesleri geliyor.
Tabii ki de.
Basınç plakası.
Şey, tuzak kapısı. Şunları da heh, tamamdır. Tamam. Bir dakika. <sighs> Bone meal.
Ama şey e, fırın dışında bir şeyle kaplamadın değil mi? Mesela bir şey tamam, her şey fırın.
Yok. Hayır. Aynen öyle Burak abi.
Sorun yok o zaman Hakan'cığım.
Efsane oldu ya. Ya fırın dışında bir şeyle kaplamadım derken sadece tuzak kapısı koydum fırının üstüne. Olmaz mı?
Olur. Hmm.
Şöyle tamamdır işte ya, budur. Olay budur. Şuradan bir şey yapsam. Şuraya bir merdiven nerede? Heh, buldum.
Heh, şöyle yerleştireyim. Heh, bayağı iyi oldu. Bunları da koyduk mu tamamdır abi. Ben hazırım.
Tamam bir saniye.
Her şey tamam. Ya
Hadi be, bu burada olmuyor mu? Hakan, Skyblock'ta alt recep yazınca isim etiketine şey oluyordu ya.
ne oluyordu?
Koyun rengarenk oluyordu.
Evet.
O yok burada.
bir yedi on da Allah Allah. Olması lazım ya.
Bilmiyorum gençler, böyle bir şey vardı da iyi hatırladığım kadarıyla ama ee, şey yok.
Tamam bir dakika.
Hakan bitirdiysen
Son rötuşları yaptım mı abi? Hazırım. Bir dakika.
ee, söyle. Ben sabahtan beri niye bu hata yapıyorum? Yuh.
Şunu da koydum mu?
Aa, bakıyoruz. Başka.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Tamam da daha ne yapacaksın Hakan'cığım?
Yo yo şey.
So
Tamam hallettim. Şunlar.
ya bende bugün bir ayar sorunu var.
Tamam Burak'a. Bitti.
Ondan geriye istersen
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geliyorum.
aç.
Ha dur aç.
Açsana kapıyı Allah'ın cezası Hakan.
Aç ha. Şey ben o doğru doğru tamam.
Oha, adam kale yapmış lan.
Güzel mi?
Berbat.
Hadi be. <laughs>
Yalnız bir şey diyeyim mi? Fırından ev yapılırmış.
Değil mi?
Mükemmel.
Güzel mi? Yani evin görünüşü şeyi. Şekli şemali.
Ya bak dışı yok. Ama yani bak şu da güzel ama şu tarlaya ya ne bileyim buraya pek gitmedi yani bu kadar griliğin içine bu renk anlatabildim mi?
Hmm. Yani bilemedim.
Ee, bir tek o bence ama bana kalırsa
Yalnız Burak hacım senin ev de fena ha.
yani ben çok beğendim.
Baya bu oğlum, Burak bu ne böyle şey? Baya içi baya güzel olmuş.
Şöyle geliyorsun böyle şey için.
İçi baya iyi.
Bir şey diyeyim mi?
Güzel.
Bu iki ev kapışır. Ya bak ben çatım bak ben çatıyı beceremedim adam gibi.
Benim çatı işte yani.
Şurada. Ama sen güzel akıl etmişsin. Aslında basit ama çok güzel.
Değil mi?
Bence öyle. Bence e, ben senin yerinde olsam ne yapardım biliyor musun?
Kesinlikle Burak hacım. Ne yapardın abi?
Şuraya garaj kapısı koyardım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim.
Ha.
Şu anda ekranda Amerika videom var. Eğer onu hala izlemediyseniz ona tıklayıp izleyebilirsiniz. Oylar vermeyi unutmayın. Ben evimi şöyle son kez hani göstereyim şöyle evleri. Bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.